Arkadaşlar ben Ankara gücü. Ankara gücü olanlar beğensin ve takip olsun.
Fenerbahçe.
Takip etsin. Arkadaşlar bu kırmızı kart ben yedim ya arkadaşlar, ablama gidiyor. Ablam yediğinde ben mesela ablam yediğinde ben 1-1 oluyor.
Puan gidiyor yani.
Öyle öyle arkadaşlar. Ama biz kendimiz gol atabiliyoruz. Şimdi abim yaz Tura al.
Yazı.
Ver.
Ben yazayım.
Şey yap. Gözünü kapat, böyle karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır.
Karıştım.
Tamam. Şimdi.
Yazı.
Yazı.
Ben. Sen tura dedin.
Tura. Arkadaşlar şimdi
Yazıydı.
Ben topu seçiyorum arkadaşlar.
tamam, ben de kaleye geçiyorum burayı.
Buraya geçti. Ve Zeynep başlıyor.
Başla.
Oha ya. Bu çocuklar da top geçmiyor.
Ne olduğunu tam anlamadım.
Topu alıyordum, geldi beni itti ya. Topu alıyordum, beni itti.
Tam olarak ne olduğunu anlamadım.
Alt tam topu alıyordum. Bak böyle arasından geçirdim.
Dur.
Arasından geçirdim. Sonra geldi beni itti, ben yere düştüm, o da düştü.
Abi. Abi. Allah seni. Ya, top buraya sıkışmıştı. Yusuf şöyle alırken ben de ayağımı şuraya soktum. Sonra böyle alırken Yusuf aldı.
Sonra ben soktum.
Sonra bir anda şöyle.
Ablam beni itti.
Ben düştüm.
Ablam beni itti.
Hayır.
İttin.
Evet, omuz böyleydi.
<laughs> Sonra ben böyle böyle oldu.
Sonra böyle yere düştüm.
Kim kullanıyor siz söyleyin.
Ben. Bence de.
<laughs>
Evet şimdi Yusuf.
Penaltı değil mi? Penaltı değil mi?
Yok, penaltı değil.
Ama oradan
Ceza sahasının içinde değil.
buradaydım.
Hayır, ceza sahasının içinde değildi. Şurada oldu.
Burada olmadı.
Burada, tam burada. Ceza sahası Zeynep'in
Burada. Benimki burada arkadaşlar.
şu kırmızı mıydı?
Yo yo bu.
Şu beyaz.
Aha o. Arkadaşlar buradan böyle. Buradan böyle.
Zeynep'inki böyle.
He, benimki de arkadaşlar böyle.
Tam olarak eşitledik. Şu şeyin sarıdan yeşil öyle gidiyor işte.
Evet. Evet, şimdi vurayım ben de.
Dur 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 dur. Hemen. Şöyle.
Biraz böyle alabilir miyim?
Aa, hayır.
Ama ben böyle nasıl vuracağım?
<laughs> Diğer sol ayağınla vur. Belki daha güzel vurursun.
Böyle vuramam ki.
Sol ayağına vur.
Sol ayağımla vurmak sevmiyorum. Arkadaşlar
Belki gol atarsın. Zeynep sol ayağınla nasıl vurduğunu bilmiyor.
Ve gol.
Gol. 1-0.
1-0.
Arkadaşlar ben de zamanla bunlar. Ay.
Bu Yusuf'tan top geçmiyor. Yusuf, Zeynep ve çarpıp geri
Gol!
Aa, kaleden hala gol var mı?
geldi.
Var.
Şey elini almadı.
Yusuf'tan geçmediği için şöyle vurdum.
Tamam o zaman ben de vururum.
2-1.
2-1.
Ben topu oradan alsam bir şey olmaz çünkü geçti.
Evet. Çünkü geçti.
Ve birinci yarı bitmiş oluyor birazdan.
O iş oluyor.
Ve ilk, evet.
Top Yusuf'tan başlıyor.
Şimdi ikinci yarıdayız. Kaç kaçtı lan?
2-1. Yapışık.
Evet. Top. Top nerede? Yusuf kurtarıyor. Yusuf geliyor. Çalım atarak.
Gol.
Ve hayır, gol değil. Zeynep aldı eline.
Tam gol oluyordu, oraya dedi ya.
Elini aldı.
Ceza sahasını geçti. Ceza sahasını geçti.
Ceza sahası geçildi.
Ama uyarmadı. Hayır.
Hayır.
Geçtim. Direkt bak. Ben şey yapacağım gibi şöyle koştum.
Ben böyle yapıyordum. Sen yaptın, ben böyle yaptım.
Hayır.
Hayır. Ben ne diyorsam o.
Geçtim.
Tamam gel kullan.
Serbest vuruş kullanıyor. Dur bir Zeynep. Şuraya geçelim. Ne yapıyorsun ya?
Kolumu açtım ya. Ay, en filozof söktüm sanki.
Yusuf şut çekti, gol. Ve durum
3-1 geliyorum.
3-1.
3-1 geliyorum. Kendisi düştü.
Ben
Kendim düştü. Haldan düştü.
<laughs>
Aa.
Ve gol.
Arkadaşlar çok kolaydı.
Yusuf geliyor.
Ay ayağıma değdi ya.
Çok kolay gol attı. Ve Zeynep.
Ben hiçbir şey yapmadım. Ve işte nerede çıktı? 4-3-3.
Zeynep aldı. Topu kurtardı. Geri döndü, olmadı. Yusuf. Yusuf'tan yolladı ama Zeynep kurtardı. Evet, Zeynep ilerliyor. Zeynep şut çekti, olmadı. Yusuf aldı. Kendi kalesine şut attı. Ve <laughs>
4-4.
4-4 oldu. Çok kolay gol attı. Zeynep hem
Ayağıma bastı ama gerçekten.
Ben ayağımdan sıyırdım.
Hayır bastın.
Tamam.
bastı sayıyoruz ve
Kullansın. Gol sayılmıyor.
Kullan.
gol sayılmıyor. Serbest vuruş.
4-4.
Evet. Zeynep kullanacak. Kullandı. Yusuf gol yedi.
5-4.
Zeynep Yusuf çalımlarla geliyor. Kendini çalım attı ve gol. Gol değil.
Değil.
Pardon. Evet. Yusuf kendi kalesine yine gol attı.
Gol! 6-4.
Zeynep bir anda fark attı.
Oradan aldı. Buradan aldı. Buradan aldı.
Ve gidiyoruz.
Buradan aldı. Buradan aldı. Buradan aldı valla.
İkisi de farklı yer gösteriyor.
Buradan aldı.
Saymıyorum.
Ya bana ne ya?
Saymıyorum. Ve Yusuf gönderdi, direkten döndü. Olmadı gol. Ve Zeynep çalım atmaya çalıştı, olmadı. Evet. Zeynep. Yusuf muhteşem bir gol attı.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Zeynep kendi kendini yere attı.
Gol gol. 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 Arkadaşlar
6-5.
terledim.
Şimdi Zeynep çalım atıyor. Zeynep olmadı. Yusuf yeniden aldı. Yusuf kendi kalesine gol atıyor az daha yine. Yusuf geldi. Şut çekmeye çalıştı, olmadı. Yusuf Zeynep'i geçemiyor. İkinci yarıdan sonra çok zayıfladı Yusuf. Ve bitmiş.
Gol gol. Gol.
Tam.
Bitti.
Bitmedi. Uzatma şeyleri var. Bir dakika var. Bununla beraber 2 dakika oluyor. Ve 2 dakika uzatmaya gitti.
Gol.
Evet. Yusuf gol.
7-7. 7-7. 6-7. 7-7. 7 tamam. Elde yapışır. Eline değdi şöyle.
Ama
Şöyle değdi vallahi değdi. Bak yemin ediyorum değdi.
bak.
Ben böyle yaptım. Geldi buraya değdi.
Kur'an çarpsın.
Birleşik mi?
Bileşik değil. Eline değdi bak.
Tamam çeksin.
Bak ne oldu söyleyeyim mi?
Tamam çeksin.
Bir dakika bir sus. Top böyle geldi, böyle elini çarptı gitti.
Zeynep.
Yemin ederim ki acısını da hissediyorum da burada. Yemin ederim.
Tamam Yusuf, sen sakin. El kullansın.
Olmaz.
Kullansın.
Gol değil. Ama ellerim yetişiyordu Yusuf. Erdoğan yukarı kadar elim yetişiyor. Tamam ya. Gol yapmadım ben şu.
Tamam. Tamam.
Böyle yaptım.
Tamam, hadi başlıyor. Ve 10. dakikada bitiyor.
Ay! Önüme geçti. Yemin ediyorum, yemin ederim ki önüme geçti ya. Yemin billah ki önüme geçti ya.
Allah'ım benim. Serbest vuruş olarak değerlendirin.
9-8.
9-8 devam ediyor.
Bu ayağımla vuracağımı zannetmiyorum.
Sağ ayağıyla vuruyor ilk defa.
Elleri ama.
Saymıyorum Zeynep. Şaka yapmak yoktu.
Vallahi şaka yapmadım. Ben sağ ayağımla vuramıyorum.
Ay.
Vallahi diyorum bak. Zor vurdum bunu da. <laughs> Şöyle ucundan.
Evet Yusuf. Yusuf geliyor, şut çekti, gol.
9-9. 9-9. Skor.
9-9 devam ediyor.
9-9.
Ve maç uzatmalara gidiyor. Durun. Dur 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 uzatmalara.
Uzatma.
Ve
Aaaa, top benden başlıyor. Oha. Oha. Oha.
evet başladı ikinci bir evet Zeynep top kaybetti. Yusuf gol attı. Ve kaç kaç 10'a 9.
10'a 9. Ne 9?
Evet.
Hayır.
Hava atışı Zeynep kullanacak.
Sen kullanmıyorsun, ben kullanıyorum. Ertuğrul burada gol atar.
Şuraya getiriyorum o yüzden.
Su ellemiyorsun sen. Tamam.
Biraz şey çekiyor. Evet. Atamadı. Nasıl atamadığını beceremedi. Atamadı.
Ayağımı tuttu çünkü.
Ay, tutamadı.
Yok ayağımı tuttu.
Tutmadı. Ben attım.
Yok abi atma. Atma. Tam topu tutuyordum. Ayağını önüne getirdi.
Ve Yusuf başladı. Yusuf gidiyor. Yusuf yapamadı. Yusuf elini aldı. Ne yapıyorsun lan? Çık biraz uzaklaş.
Git. Gitmiyorum. Ceza sahasında sonuçta. Gol. 11'e 9.
Gol oldu.
11'e 9 he? Evet 11'e 9.
Yusuf. Yusuf kendi kalesine gol atmadı. Kurtardı son anda. Yusuf şut çekti, olmadı. Zeynep aldı. Zeynep çalımını atıyor.
11'e 9.
Zeynep elini aldı. Zeynep ilerliyor. Zeynep de top kontrolü.
10. Girmedi.
Kendi kalesine girmedi.
11'e 9.
Ve gol sayıyorum. Çizgiyi geçti.
11'e 10. 10. 12'ye 10.
Zeynep Efillo bir de gol.
12'ye 10. Gol.
Fark.
12'ye 11. Yok fark.
Zeynep farkı azaltmaya çalışıyor.
12'ye 11.
Yusuf şut çekti.
Gol. 13'e 11. 1.
Olmadı, direkten döndü. Yusuf eliyle almaya çalışıyordu. Ceza sahasına geçtiği için almadı. Yusuf top kontrolünü almaya çalışıyor, alamadı. Zeynep şut çekti, yine direk. Yine direk yine. Yusuf. Yusuf topu başlattı. Yusuf.
Hiçbir şey yapmadım.
Yusuf. Yusuf. Şut.
Üstünden böyle geçirdim.
Gol.
14-11. 14-11. Oha.
Evet, Zeynep gol attı. Zeynep sinirlendi.
Sinirlendirmeyeceğiniz oğlum.
Ve gol. Tam direğin yanında.
14-13.
Zeynep'in ayağı yamuk herhalde. Habire direğin oraya geliyor. Yusuf'un ayağı da habire Zeynep'e. Evet. Zeynep'te top kontrolü.
14-13.
Zeynep şaka yaptı. Ve geçti. Yusuf öne geçip topu kurtardı. Yusuf şut çekti, olmadı. Çalım atmaya çalışıyor. Kurtardı. Uzaklaş.
15 11. 11. 13. 12. 13. Ha, 13 evet.
Aynen 13.
13 yani.
Zeynep yine gol attı.
15'e 14. 15. 15 14. 15 14. 15 14. 15 14. Sen 15'sin lan. 15 15'e.
15-15'e getirdi Zeynep.
16 15. 16 15. 16 ya. Girmedi, girmedi.
Girmedi. Maç bitmiştir.
Ya. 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 Bir tane değil. Geldim arkadaşlar. 16-15.
Zeynep çok zorladı ama.
Arkadaşlar Yusuf ilk, ben ilk 9'dum. Yusuf 11'di.
Arkadaşlar tam
geçiyordum, zorladım, aldım. Tam geçiyordum golü. Ve 16 oldum arkadaşlar.
Arkadaşlar Unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı
unutmayın.
Hepinize görüşürüz.
Seviyoruz.